Sanayici ve İş İnsanları Derneği olarak 2025 yılına ilişkin genel değerlendirmemizi kamuoyuyla paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyor. 2025 yılı ülkemiz açısından zorlukların yanı sıra önemli fırsatlar içinde barındıran bir dönem olmuştur. Özellikle ülkemizin yakıcı sorunu olan terörün tamamen sona ermesi, PKK'nın silah bırakma sürecinin tamamlaması ve örgütün kendini feshetmesi bölgemiz için tarihi bir dönüm noktasıdır. Bu gelişme iş dünyamızın motivasyonu artırmış, yatırım iştahını güçlendirmiş, toplumsal huzur ikliminin önünü açmıştır. <clears throat> Ekonomik açıdan bakıldığında daralan ticaret hacmi <clears throat> ve finansmana erişimde yaşanan sıkıntılara rağmen dövizin ve yüksek enflasyonun kontrol altına almaya başlaması ve uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen olumlu sinyaller iş dünyamız adına umut verici gelişmeler olmuştur. 2026 yılında hükümetten beklentilerimiz ise terörsüz Türkiye sürecinin kalıcı şekilde tamamlanması ve toplumsal barışın güçlendirmesi. Girişimci, üretici ve sanayicilerimizin düşük faizli finansmana daha kolay erişebilmesi, ihracat yapan firmalara yönelik desteklerin artırılması, üretim ve turizm alanlarda yeni bir avantajlı teşvik paketlerinin hayata geçirilmesi, vergi, SSK ve DEDAŞ'a olan borç faizlerinin silinmesi veya düşük faizlerle yeniden yapılandırılması, yatırım ortamının güçlendirilmesi, hukuk güvenliğinin artırılması ve sürdürülebilir büyüme için yeni bir anayasanın hayata geçirilmesi, kentsel dönüşüm ve konut projeleri için uzun vadeli düşük faizli finansman imkanlarını sağlanması, Mersin Diyarbakır demiryolu hattının yapılması, ilimizin çevre yollarının tamamlaması ve altyapı yatırımlarının artırılması ülkemiz ve bölgemiz ve ilimiz açısından kritik öneme sahiptir. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, tabii bir de biz bu hükümetten beklentilerimizin dışında bir de yerel yönetimlerden de bir genel değerlendirme yapacağız. Şimdi buna müsaadenizle başlayacağım.
2025 yılı itibariyle kamuoyunun yerel yönetimlerden beklentileri henüz istenilen seviyeye ulaşmamış olsa da Diyarbakır Büyükşehir ve ilçe belediyeleri önceki dönemlerin gerilimli atmosferine kıyasla daha sakin, çatışmadan uzak ve hizmet odaklı bir yönetim çizgisi sergilemektedir. Bu yaklaşım toplumsal huzur ve kent yönetimi açısından iş dünyası olarak kıymetli ve önemli görüyoruz. Yerel yönetimlerden 2006'da beklentilerimiz ise kimlik üzerinden ayrıştırmayan, insanı merkeze alan şeffaf ve kapsayıcı bir yönetim anlayışının güçlendirilmesi, merkezi yönetimle daha etkin, yapıcı bir diyalog kurulması, hizmet kalitesinin artırılması, yerel ekonomiyi canlandıran üretim ve istihdam odaklı belediyecilik modellerini hayata geçirilmesi, sürdürülebilir, planlı, yerinde ve adil kentleşme politikalarının uygulaması, gastronomi, kültür ve inanç turizmini daha fazla ön plana çıkartılarak güçlü bir şehir markası stratejinin oluşturulması, şehir içi ulaşımda yaşanan sıkışıklığa kalıcı ve bütüncül çözümler üretilmesi, bu başlıklar Diyarbakır'ın sosyal, ekonomik ve mekansal gelişimi açısından büyük önem taşımaktadır. Tabii bunların da beklentilerimizi biz de yapacağız. DİSİDER olarak biz de hedefimizi belirledik. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. DİSİDER'in 2026 hedefleri daha güçlü üretim, daha yaygın istihdam, daha yenilikçi girişimcilik, kadınlar ve gençlere yönelik kapsayıcı projeler üretilmesi, Dicle Üniversitesi ilgili kamu ve özel kurumlarla daha etkin işbirlikleri geliştirilmesi. Bunlar da bizim kendi hedeflerimiz. Tabii bir de özel bizim için Diyarbakır iş dünyası tabii geçmiş yıllara kıyaslanmayacak ölçüde de güçlü, umutlu ve dinamiktir. Bu da bizi çok sevindiriyor. DİSİDER olarak da bu gelişimin öncü aktörlerden biri olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Diyarbakır'ın geleceğine, yatırıma, üretime, istihdama ve birlikte büyümeye inanıyoruz. Katılımınız için bir kez daha teşekkür ediyor. 2026 yılının ülkemize ve şehrimize barış, refah ve bereket getirmesini temenni ediyoruz.